Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sevgili arkadaşlar, benim arkadaşlar, hani biz yaz tatiliydik arkadaşlar. Bugün arkadaşlar benim okulumun bana attığı bir program var arkadaşlar ve bugün arkadaşlar ona bakacağız. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar şimdi gösteriyorum. Arkadaşlar şöyle bir şey. Arkadaşlar bakın pazartesi günleri bana diyor ki arkadaşlar, Türkçe konu tekrarı yap, en az 20 soru çöz. İngilizceden de arkadaşlar diyor ki kelime tekrarı yap. Ve kitap okuyalım arkadaşlar bana diyor. Pazartesi günü böyle arkadaşlar, bugün pazartesi ve böyle bunları yapacağım ve bir hafta video alacağım. Yani böyle part 1 part 2 düşünün arkadaşlar. Mesela ben bugün birinci günün yani pazartesi günü çekiyorum. İşte arkadaşlar hadi o zaman şimdi buna geçelim. Arkadaşlar bakın şimdi başladım. İkinci sorudan arkadaşlar ve arkadaşlar bu soruyu sizinle birlikte çözeceğim. Arkadaşlar diyor ki bir zamanlar gayet merhametli bir köylü varmış. Bir kış günü yolda gezinirken bir yılan görmüş. Yılan karların üzerinde upuzun uzanmış. Bir süre sonra yılanın kımıldayacak hali kalmamış. Acımış yılana. Alıp evine götürmüş. Ocağı bir güzel yıkayıp yılanı ocak başındaki bir minderin üzerine koymuş. Soğuktan uyumuş. Her yeri uyuşmuş. Ve her yeri uyuşmuş olan yılan sıcağı görünce yeniden canlanmış. Canlanmasıyla başlamış ıslıklar çalarak başını kaldırmaya, sonra da kıvrım kıvrım kıvrınarak atılmaya hazırlanmış. Köylü yılanın kendisini sokmaya hazırlandığını görünce demek benim iyiliğime karşı yapacağım buydu demiş. Bu metnin ana düşüncesi aşağıdaki hangisidir? A. Güçlü olanlar her zaman güçsüz olanları yener. Hayır. Yapılan iyilikler bazen karşılık bulmayabilir. Evet. İyilik yapmak insanların hep mutlu etmişler. Arkadaşlar tabii ki de B şıkkı arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar bakın B şıkkında olan arkadaşlar bu. Yapılan iyilikler bazen karşılık bulamayabilir. Doğru bir şey arkadaşlar. Yani arkadaşlar bu B. Arkadaşlar bu arada bunu benden önce okuyup çözenler, ben okurken mesela arkadaşlar benim okuduğum gibi direkt şey yapanlar varsa yorumlara kadar yazsın. Evet arkadaşlar. İkinci soruya arkadaşlar ben ikinci soruyu çözeceğim. Ondan sonra hep beraber 3'e geçeceğiz.
Arkadaşlar ikinci soruyu da beraber çözeceğiz. Hadi o zaman çözelim. Onunla da başlayalım. Şimdi okuyorum. Soru 2. İçinde yaşadığımız zamandan dolayı herkes bir şeylere yetişmeye çalışıyor. Evet. Bunun için var olan tüm enerjimizi o hedefe ulaşmak için kullanmaktan çekinmiyor ve günün sonunda pilimiz bitmiş halde kalıyoruz. Her şey böyle çok basit görünüyor. Olsa da yetişememe ve geri kalma korkusu altındayken maalesef yaşamdan tat almayı unutuyoruz. Bu metinden düşünce aşağıdakilerden hangisidir? A. Yaşamsal öneme sahip durumlara acele etmemiz gerekir. B. Acele edersek hedefimize daha çabuk ulaşabiliriz. C. Çabuk kararlar verirsek istenmeyen bazı durumlar ortaya çıkabilir. Arkadaşlar ben bu soruyu yeniden çözeceğim arkadaşlar. Ve arkadaşlar size de bunun için biraz zaman vereceğim. Arkadaşlar siz hep şey yapabilirsiniz tabi. İkinci geri sarı bakabilirsiniz arkadaşlar. O zaman arkadaşlar ben bu soruyu yeniden çözüp geliyorum. Arkadaşlar ben soruyu çözdüm arkadaşlar. Cevap arkadaşlar C'ymiş çünkü arkadaşlar gerçekten çabuk kararlar verirsek istenmeyen bazı durumlar ortaya çıkabilir arkadaşlar. Daha yeni fark ettim. O zaman arkadaşlar şimdi üçüncü soruya geçelim. Ayrıca üçüncü soruya geçelim arkadaşlar. Ve arkadaşlar üçüncü soruda diyor ki bu dörtlükten aşağıdaki duyguların hangisi çıkarılabilir? Yani arkadaşlar bizde üstten bir şiir vermiş ve bu dörtlükten yani arkadaşlar bu dört arkadaşlar bu dört dizeden arkadaşlar bir şiir vermiş arkadaşlar ve bunun arkadaşlar hangi duyguların hangisini çıkarabileceğini arkadaşlar şimdi hep beraber bakacağız. O zaman arkadaşlar hemen şiiri okuyalım. Gurbet o kadar acı ki ne varsa içimde. Hepsi bana yabancı, hepsi başka biçimde. Arkadaşlar burada bence arkadaşlar burada bir pişmanlık filan şey yapıyor. Ben o zaman bakayım hangisi. Bakın soru arkadaşlar ben B yaptım. Okumuştum zaten arkadaşlar. Size arkadaşlar şıklara diyor ki A hasret, B pişmanlık, C mutluluk, D umut arkadaşlar. Ve ben arkadaşlar bunu B pişmanlık yaptım. Bu arada arkadaşlar böyle biraz şey olabilir. Nasıl diyeyim? Okumak biraz kötü olur arkadaşlar. Hani okuyarak arkadaşlar siz ben zor anlayabilirsiniz ama maalesef arkadaşlar böyle yapmam gerek. O zaman arkadaşlar bakalım cevap hangisiymiş. Ben B yaptım arkadaşlar. Hemen bakacağım. Cevap anahtarına bakmıyorum yani yanlış anlamayın. Cevabım B arkadaşlar.
Bakalım yakında bunu çünkü emin olamadım cevabından. Hemen arkadaşlar şöyle geçelim. B arkadaşlar şimdiden bir yanlışım çıktı. Yani doğru doğru. Arkadaşlar galiba bir yanlışım var. Ama arkadaşlar gerisini hepsini bitirip sonra yapacağım. Arkadaşlar gerisini arkadaşlar şey yapmam gerekecek. Bu videoda arkadaşlar bu videoyu bitireceğim ve arkadaşlar geri videoda arkadaşlar şey yapmam gerekecek. Bu sefer kamerayı tersten yapıp soruları bu şekilde beraber çözer. O zaman arkadaşlar şimdilik görüşürüz.